Çok kıymetli Muğlalı sanatseverler, ben Eray İnal. Bu sene dokuzuncusu düzenlenecek olan Uluslararası Zurnazen Festivali'nde sizlere muhteşem bir program hazırladık. Hepsi birbirinden virtüöz, dünya çapında zurna sanatçıları bizlerle birlikte olacak. Muhteşem bir orkestramız var. Muğla Büyükşehir Belediyesi Senfoni Orkestrası ve Halk Dansları ekibi de bizlerle ve hepsi birbirinden değerli solist sanatçılarımız var. İlk konserimiz Bodrum Kalesi'nde Senfoni Orkestrası eşliğinde Kubat'la olacak. İkinci konserimiz Muğla Menteşe'de solistimiz Öykü Gürman. Üçüncü konserimiz Milas'ta solistimiz İsmail Altunsaray ve son konserimiz Fethiye'de Suzan Kardeş bizlerle birlikte olacak. Muhteşem bir program hazırladık. Tüm Muğlalı sanatseverleri ve tüm Muğla halkımızı festivalimize bekliyoruz.
Selam herkese. dokuzuncu Uluslararası Zurnazen Festivali'ni ben sunuyorum. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Ağustos tarihlerinde Bodrum, Muğla, Milas ve Fethiye'de olacağız. Gelin bütün konserlerde hep beraber eğlenelim. Sizleri bekliyoruz efendim. Sevgiler.
Merhaba arkadaşlar. yirmi altı Ağustos'ta Bodrum Kalesi'nde dokuzuncu Uluslararası Zurnazen Festivali'nde Muğla Büyükşehir Senfoni Orkestrası ile birlikte Şef Eray İnal eşliğinde ve dünyaca ünlü zurnacılarımızla birlikte harika bir konsere hazırlanıyoruz. Ee, çok heyecanlıyız. Ee, kaçırmayın derim. yirmi altı Ağustos Bodrum Kalesi'nde görüşmek üzere.
Herkese merhaba. dokuzuncu Uluslararası Zurna Festivali'nde ben de varım. Hepinizi bekliyoruz. Hadi.
Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ben İsmail Altunsaray. yirmi sekiz Ağustos tarihinde dokuzuncu Uluslararası Zurna Festivali kapsamında Muğla Milas'ta olacağız. Muğla Milas'a bütün dostlarımızı bekliyoruz. Herkese sonsuz selamlar.
Hepinize merhabalar. Pek çok ünlü sanatçı dostumun katıldığı dokuzuncu Uluslararası Zurna Festivali'nde ben de varım. yirmi dokuz Ağustos'ta Fethiye'de buluşalım. Görüşürüz sevgiler.